Merhaba sevgili boğalar. Çok sayıda konuyla ilgilenmenizin gerekebileceği yoğun bir gün geçirebilirsiniz. Yine de günün temposuna kısa sürede ayak uydurabileceksiniz. Hızla gelişen olaylara ani tepkiler vermeniz gerekirse dikkatli olun. Çevrenizdekilerin düşünceleri aklınızı karıştırabilir. Bugün 18 Kasım 2014 Salı, Mars günündeyiz. Terazi burcunda ilerleyen ay, ilişkiler, işbirlikleri ve diplomasi konularını ön plana çıkarıyor. Ancak gün içerisinde bu kavramlarda denge ve uyumu bulmakta zorlanabiliriz. Akrep burcunda ilerleyen Güneş ve Satürn kavuşumu sorumluluklar ve ihmal ettiğimiz kavramlarla yüzleştirebilir. Aile büyükleri, olgun yaştaki kişiler, sahip olduğumuz ve paylaştığımız değerlerle ilgili sorumluluk almamız gerekebilir. Oğlak burcundaki Mars, ay düğümleriyle kare açı yapıyor. İş ve kariyer alanında mücadelelerimiz artabilir. Erkek figürlerle ilişkilerimize dikkat etmeliyiz. Akşam saatlerinde Terazi burcundaki Ay, Oğlak burcundaki Plüton ve Koç burcundaki Uranüs'te sert görünüm yapacak. İlişkilerimizde baskı ve sürpriz tavırlarla karşılaşabiliriz. Ani tepkilerden kaçınalım.